Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm elbisem hadi bugün de tablet kalemim geldi, çok istedim. Hadi aldı babam. Bu da arkadaşlar hani böyle yaptığımız çalışmıyor mu? Bana çalışmıyor. Neden biliyor musun? Su yeri açmadan çalışmıyor. Bakın şöyle de sesleri var. Bekleyin. Bakın buradan açınca benimce buradan ses olacak. Böyle bir şey. Bundan da öneririm bunu. Ama ses olmasını da bekleyin. Bakın böyle artık olduğunu çalışıyor. Basamadım. Hı, bakın. Geliyor şöyle. Böyle mavi bir kız çalıştı. Gördünüz mü arkadaşlar çalıştığını? Aslında videoyu durdurdum. Hemen geri başlattım. Çünkü merak ettim. Yo çalışmıyordur belki diye. Şimdi kullanmayacağım. Elime geçtim. Şimdi daha yeni olduğu için sadece bitmesin. Mesela aleti var. Bunu da çaktım. Böyle. Şimdi benim doğumda ne olacak şöyle. Şimdi baba bekleyin. Söyledim arkadaşlar babama. Söyledi de. Aramış aslında ama yolumuz bağlandı. Ondan da o gelemedi. Hmm. Bağlantısı eğlence. Başka bir resimli pasta yaptım ben. Hmm. Başka ne yaptım? He, böyle minyatür süsler vardı. Böyle balon kırk yedi kırk bir tane nerede o kap balon vardı. Sonra pastamı biliyorsun. Hediye yazmamı aldı. Sonra benim alet döndüm biliyor musun? E, geçti ama okulda olduğu için birinci sınıf. Ne okul tamam oluyor onu yani siz yapabilirsin ama birinci sınıf illa gideceğim. Ya da hasta olduğunda rapor alsam öyle gideceğim. Öyle oluyor valla. Ben kısa süreliğine hasta olmuştum. Sonra iyileşmiştim bayağı. Ben öyle olmuştum. Eğer arkadaşlar yılbaşınız geçmiştir ama benim bitti. Vallahi çok güzeldi.
Yakup bir tane attım ben sana ama bir bakabilir misin güzelsine?
Şimdi baş, öbür yerlere devam edeyim.
Aynen bu iyi ya, bu bir şey değil.
Karşılama saracağım, sonra başka birilerine de saracağım.
Tamam.
Hmm, sonra sonra dans edeceğiz.
Tamam tamam Yakup ya, sana zahmet.
Başka bir şey yok.
Eyvallah, çok sağ olasın. İyi akşamlar. Görüşürüz. Sağ ol.
Sizi çok seviyorum. Bye bye arkadaşlar. Bye bye.